Merhabalar. Benim adım Celal Pokacıkoğlu. Benim bu Pokemon Go avcılığım aileden geliyor. Tamam. Tamam gel. Bu benim kedim. Onunla beraber av yapıyoruz. Her zaman bu bölgede Pokemon'lardan özellikle Pikachu'lar çok bulunur. O Pikachu'ları avlama işi bizde. Bölgenin çoğunu temizledik ailece. Onları avlıyoruz. Ve elimizden geldiğince insanların hayatını kolaylaştırmak için bu avcılık sanatını, Pokemon Go avcılığını yapıyoruz. Pokemon'ları avlıyoruz. Pokecikoğlu soy ismi çok fazla Pokemon cuktuğumuzdan, yani vurduğumuzdan, avladığımızda, cuk diye avladığımızdan geliyor. Öyle bir Pokemon Go avcılığı var. Ben 4 tane yakınımı bu Pokemon şerefsizlerinin saldırısında kaybettik, yani yakınlarımı kaybettim. Üçünün ölüsünü bulduk. Birini hala arıyoruz. Bulamadık. Ama inanıyorum bu bölgedeki Pikachu'ların sayısı çok azaldı. Yakında da biter. Ve insanlar huzura kavuşur. Bugün de sizinle onların daha iyisini avlayacağız. Bir tanesinin bölgede görüldüğü söylendi. Onu arayacağız sizle. Bulduğumuzda da Allah'ın izniyle ananın şeyine, çatının ortasına şey yapacağım. Dipçikle olmadı, vuracağım yani. Bu kedi çoklarını yedi. Onun sayesinde çok işler başardım. Avcılık sanatını geliştirme adına da bir eğlence gençler için bu Pokemon avcılığı telefonla başladı ama meğer gerçeklermiş. Doğaya da karışmışlar. Bulacağım. Bugün sizle beraber onu alacağız. Hadi bakalım. Beraber gelin. Son söyleyeceğim sözler kelime dilini de abi değiştirmeyin şu dili ya. Dilleri değiştirmeyin. Türkçeyi. Zor şartlarda ilerleyerek ormanın derinliklerine giderken zor şartlarda ilerliyoruz. Onları avlayacağız. Bakalım nerelerde bulabiliriz, ona bir bakarız.
Bu bölgelerde bir yerde olmaları lazım. Gördüğünüz gibi bakın. Bunları evet ondan kesinlikle buradan geçmişler. Yakın arama hissediyorum. Yakın. Yakın. Nerede olduğunu bulacağım. Ama kesin izliyorlar bir tanesi. Çünkü demin bir sesini duydum ben. Hep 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 diye bir ses çıkartır onlar. Demin duydum. Ama bulacağım. Bunlar Pokemon şeyi bırakmışlar. Yakın. Çok yakınlar. Evet, yarım saat kadar buradalarmış. Gidelim. Burası bir Pikachu ini. Şimdi bakın o, gördünüz mü o kaçanlar minik yavrular, Pikachu yavrular. Kesin anası burada. Kesin. O kaçanlar minik yavrular Pikachu yavrular. Tehlikenin göbeğindeyiz ya. Valla tehlikenin göbeğindeyiz. En iyisi pusu kurmak. İnsanları bu bölgeye karşı korumak da bizim görevimiz. Pikachu avlayacağız. Evet. Vakit geldi. Bir Pikachu görünüyor orada. Normalde tek gezdikleri olur ama genelde çift gezerler. Dişi erkek. Çünkü bu bölgeyi yumurtlamayı seviyor. Şerefsizler ya. Onları avlamak için buradayız. O namertlerden birini bulacağım. Aha, işte o, işte orada, orada, orada. Hocam orada. Orada, orada. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gördünüz değil mi? Gördünüz. Evet, avlayacağım. Bismillah. Bismillah.
Allah seni. Bir tane de gökyüzünde yakaladık. Bir tane de gökyüzünde var. Gördünüz mü? Bak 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 bak, uçuyor uçuyor uçuyor. Lan lan lan. <laughs> Güzel vurduk, güzel. Hakikaten güzel avladık. İyi oldu bu Pikachu. İki tane avladık bugün. Güzel oldu. İyi oldu. İki tanesini bugün Pikachu avladık. Kısmet gene başka yerdeki Pikachu avcılarıyla da görüşün. Çünkü Baltazar Maltazar avlıyorlar onlar. Ben genelde Pikachu avlıyorum bu bölgede. Umarım sizin için de verimli bir av olmuştur. Herkese iyi günler. Bu kanala abone olmayı unutmayın. Evet.
Evet, Hadi Be Channel'ı sizlerle beraber bugün Pokemon Go oyununa bir Pokemon avcılığı videosu çekmiş olduk. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın tekrar.